Türkiye, Nazilerin Avusturya'yı ve Çekoslovakya'yı işgal etmesinden sonra tehlikenin farkına varmış ve savaşın henüz başlamadığı 1939 yılı başlarında İngiltere ile yakınlaşmaya başlamıştı. Ardından iki devlet aralarında anlaşarak 12 Mayıs 1939'da Türk-İngiliz Ortak Deklarasyonu'nu yayınladı. Kısa bir süre sonra da Fransa ile Türkiye arasındaki Hatay sorunu Hatay'ın Türkiye'ye bağlanması ile çözülürken Fransa ile de ortak bir bildiri yayınlandı. Bu bildirilere göre Akdeniz'de bir savaş başlaması halinde Fransa, İngiltere ve Türkiye kendi aralarında yardımlaşarak ortak hareket edeceklerdi. Ancak 1 Eylül 1939'da Almanlar ve Rusların ortak hareket ederek Polonya'yı işgal etmesi işleri değiştirdi. Şimdi İnönü ya İngiltere ve Fransa ile olan yakınlığını daha da geliştirecekti ya da Sovyet-Alman tarafına katılacaktı. Uzun bir kararsızlığın ardından İbre eski ortaklardan yana döndü. Türkiye, İngiltere ve Fransa ile imzalamak üzere olduğu ittifak anlaşmasını önce Sovyetlerin onayına sunarak orta yolu bulmak istedi. Ama Stalin olası bir savaşta boğazların ortaklaşa savunulması ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin değiştirilmesi gibi isteklerle Türkiye'nin karşısına çıkınca İnönü alelacele İngiltere ve Fransa ile anlaşma imzaladı. Ancak bu ittifak anlaşmasına rağmen İnönü'nün ilk gayesi muhtemel olan 2. Dünya Savaşı boyunca savaşa girmemek, ne pahasına olursa olsun savaş dışında kalmaktı. Bu yüzden anlaşmaya koydurduğu Sovyet çekincesi maddesi ile kendisini Sovyetler Birliği ile bir savaşa sürüklenmeyeceği konusunda güvence oluşturdu. 3 Eylül 1939 günü İngiltere ve Fransa'nın Almanya'ya savaş ilanı ile başlayan 2. Dünya Savaşı, 1940 yılı Mayıs'ında Almanya'nın Fransa'ya saldırısı ve İtalya'nın Almanya'nın yanında yer alması ile Akdeniz'e sıçramış ve Türkiye'den ittifak anlaşması gereği savaşa girmesi istenmişti. İnönü ise Sovyet çekincesi olarak bilinen maddeyi ileri sürerek İngiltere ve Fransa'nın bu isteklerini geri çevirdi. İngiltere ve Fransa Türkiye'nin bu davranışını bahane olarak nitelendirse de Fransa'nın 20 günde Almanlara teslim olması sonrasında savaş dışında kalma konusundaki politikasının ne kadar doğru olduğunu ispatlamış oldu. İngiltere ise Türkiye'yi savaşa sokma konusundaki isteği yerine gelmeyince fazla ısrarın Türkiye'yi Nazilerin safına itebileceği endişesinden dolayı Türkiye'nin savaş dışında kalmasının kendi yararına olacağını düşündü. Almanların Fransa'yı kısa sürede savaş dışı bırakması Türkiye kamuoyunda İngiliz-Fransız ittifakının aceleye getirildiği yolunda eleştirilere neden olurken Türk devlet adamları tarafından Almanya ile anlaşmanın yolları aranmaya başlandı. Tarihler 1941 yılının ortalarına geldiğinde Türkiye'nin durumu daha da kritikleşti. Naziler tüm Balkanları ya işgal etmiş ya da kendi safında savaşa sokmayı başarmıştı. Yunanistan tümüyle işgal edilirken Bulgaristan Almanların yanında savaşa katılmış, hatta Türkiye sınırına Alman kuvvetleri yerleştirilmişti. Doğuda ise Sovyet-Alman ilişkileri yeniden dostça bir havaya girmiş, kısacası Türkiye adeta kuşatılmıştı. Artık herkesin aklında tek bir soru vardı.
Hitler bundan sonra nereye yürüyecekti? Türkiye'nin üzerine doğuya doğru mu yoksa batıya doğru mu? Nazi tehdidinin olduğu bu dönemde İngiltere lideri Churchill İnönü'ye bir mektup göndererek Nazilerin ve Sovyetlerin Türkiye'ye saldıracağı ve Polonya örneğinde olduğu gibi Türkiye'nin bu iki ülke arasında paylaşacağını ileri sürdü. Türk devlet adamlarının üzerinde soğuk bir duş etkisi yaratan bu mektup sonrasında Nazilerle temas kurularak nabız yoklanmaya başlandı. Hitler çok geçmeden Almanya'nın Bulgaristan'da yaptığı hareketliliğin Türkiye'ye yönelik olmadığını söyleyerek Türkiye'ye güvence verdi ve İnönü rahat bir nefes aldı. Artık çevresinin mihver devletleri tarafından kuşatıldığı bir ortamda Türkiye daha dikkatli olmak zorunda ve her iki tarafa da aynı mesafede durmalıydı. İlerleyen dönemde İnönü, İngiliz-Fransız ittifakından sonra Türk-Alman ilişkilerinde meydana gelen kopukluğun giderilmesi için Almanya'ya yanaşmaya başladı. Kısa süre sonra da bu politika işe yaradı ve Türkiye Nazi Almanyası ile 18 Haziran 1941'de Türk-Alman Dostluğu Paktı'nı imzaladı. Anlaşma gereğince Türkiye Nazilere 90 bin ton krom madeni temin edecek, bunun karşılığında ise Türkiye'nin silah ve araç ihtiyacı Naziler tarafından karşılanacaktı. İmzalanan bu anlaşmadan sadece 4 gün sonra Almanlar Sovyetler Birliği'ne savaş ilan ederek Barbarossa Harekatı'nı başlattı. Bu harekatın ardından Nazi Dışişleri Bakanı Nazi kuvvetlerinin Türkiye üzerinden Kafkaslara ve Irak'a sevkiyatı için Türkiye'ye baskı yapmaya başladı. Bu isteğin yerine getirilmesi halinde Türkiye'ye Balkanlarda ve Ege Denizi'nden istenilen yerlerin teslim edileceği belirtildi. Ancak Türkiye temkinli davranarak açıkça savaşa girmekten kaçındı. Almanların Sovyetler Birliği'ne saldırmasından bir gün sonra da Türkiye bir kez daha taraf ilan etti. Masa üzerinde Türkiye tarafsızlığını korumasına rağmen devlet adamlarının verdiği demeçler aslında tam tersini söylemekteydi. Dönemin Türkiye Berlin Büyükelçisi Numan Menemencioğlu Berlin'de yaptığı konuşmasında Türkiye gerek önceden gerekse de şimdi Bolşevik Rusya'nın mümkün olduğu kadar tam bir yenilgiye uğratılmasından kesinlikle kazançlı çıkacaktır ifadelerini kullandı. Kısa bir süre sonra da dönemin Başbakanı Şükrü Saraçoğlu gazetecilerle yaptığı bir söyleşide bir Türk olarak Rusya'nın ortadan kaldırılmasını hararetle istediğini açıkça ifade etti. Bu demeçler sonrasında Stalin, Sovyetler Birliği'nin hiçbir şekilde Türkiye'nin topraklarında gözlerinin olmadığını ve iki ülke arasında 1925'te imzalanan Saldırmazlık Paktı'nın geçerli olduğunu belirtti. Ancak temkini elden bırakmak istemeyen Türk tarafı savaş boyunca Sovyet sınırında 25'ten fazla tümen bulundurdu. Buna karşılık Sovyet komutanlığı da savaşın en çetin döneminde çok sayıdaki silahlı kuvvetini Sovyet-Türkiye sınırında tutmak zorunda kaldı. Bu süre zarfında Naziler Stalingrad Muharebesi'ni kaybederken Türkiye imzalanan Saldırmazlık Paktı'na rağmen temkinli davranmaktaydı. Zira komşu ülke İran Sovyetlerle Saldırmazlık Paktı imzalamış olmasına rağmen Ağustos 1941'de Sovyet-İngiliz ortak işgaline uğramıştı.
14 Ocak 1943'te Müttefik Devlet Başkanlarının katılımıyla düzenlenen Casablanca Konferansı'nda Türkiye'nin güçlendirilerek savaşa sokulması kararı alındı. Amaç Doğu'da Sovyetler tarafından yenilgiye uğratılan Nazilerin Balkanlardan da kıskaca alınmasıydı. Balkanlarda açılacak olan bu cephe için Türkiye'yi ikna etmek isteyen Churchill 30 Ocak 1943'te Adana'ya geldi. Adana görüşmelerinde Churchill, Almanya'yı yenebilmek için Türk topraklarından ve üslerinden faydalanılmasının gerekli olduğunu belirtmiş, Türkiye'nin muhtemel bir Sovyet tehdidine karşı korunabilmesi için en güvenli yolun kendilerinin yanında savaşa katılması olduğunu söylemiştir. İnönü ise zor bir durumla karşı karşıya kalmıştı. Çünkü müttefiklerin aksine Türkiye iki cepheden birden tehdit altındaydı. Yani savaşa girmesi durumunda karşı tarafça işgal edilebilirdi. Bu durumu öne süren İnönü, Churchill'ın savaşa girme teklifini reddetti. İstediğini alamayan Churchill Türkiye'den ayrılırken savaş sonrası ortamda Sovyet tehdidine karşı Türkiye'nin yalnız kalabileceği tehdidinde bulundu. Savaş tüm hızıyla sürerken Türkiye sınırında varlığını devam ettiren Almanya ile ilişkilerini zayıflatmamak için basın yoluyla Türkiye'nin dış politikada değişime başvurmayacağı açıkça ifade edildi. 1943'ten sonra müttefiklerin baskıları devam etse de Türkiye'nin denge politikası bir süre daha devam etti. Ancak rüzgarın tersine esip Almanların üst üste hem doğuda hem de batıda yenilmeye başlamalarıyla Türkiye'nin de yönü değişti. Müttefiklerin savaşta üstünlüğü ele aldığı bir dönem olan Haziran 1944'te İstanbul Boğazı'ndan Karadeniz'e bazı Alman savaş gemilerinin geçmesi Türkiye ile müttefiklerin arasının gerilmesine neden oldu. Bu olay sonucunda Dışişleri Bakanı Numan Menemencioğlu istifa ederken, müttefik devletlerin Türkiye'ye Almanya ile olan ticari ve diplomatik ilişkilerinin kesilmesi konusunda baskı yapmasına neden oldu. Bunun sonucunda Türkiye 20 Nisan 1944'te Almanya'ya yaptığı krom sevkiyatını durdurdu, ardından da 2 Ağustos 1944'te Almanya ile olan tüm ilişkilerini kesti. Almanya'nın buna tepkisi Büyükelçi aracılığıyla nota vermek olsa da Ağustos 1944'te Bulgaristan Krallığı'nın savaştan çekilmesi ve ülkeye Sovyet ordusunun girmesiyle Nazi tehdidinin bir geçerliliği kalmadı. Ancak bu sefer de Türkiye hem doğudan hem de batıdan Sovyet tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Bu gelişmelere paralel olarak Türkiye artık tamamen müttefiklerin yanında yer almaya başladı. Hatta 1945 yılının başlarında Boğazlardan Sovyet gemilerinin geçmesine dahi izin verildi. Ancak Sovyetler Türkiye'nin bu iyi niyet göstergelerine karşı sessiz kalmayı seçti. Hatta Şubat 1945'te yapılan Yalta Konferansı'nda Stalin, Boğazların ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin yeniden gözden geçirilmesini dahi istedi. Konferansın diğer üyeleri olan İngiltere ve Amerika, Sovyetlerin bu isteğini Türkiye'nin savaşta kendilerine yardım etmemesi nedeniyle kabul etti. Türkiye, savaş dışı kalma politikası nedeniyle Sovyet tehdidine karşı büyük bir yalnızlık içerisine itilmiş ve tehlike çanları çalmaya başlamıştı.
Kurmaylarıyla hemen bir toplantı yapan İsmet İnönü ani bir kararla 23 Şubat 1945'te Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etti. Fakat yine de İnönü fiilen savaşa girmekten kaçındı. Sonuç olarak 2. Dünya Savaşı sırasında takip edilen politika etik bulunmasa da Türkiye kendisini ilgilendirmeyen ve Avrupalıların çıkar çatışmalarından doğan bir savaşa girmemeyi başardı. Türkiye Cumhuriyeti o yıllarda genç bir cumhuriyet olarak stratejik konumunu en iyi şekilde kullanmış, savaşın gidişatının çok sık değiştiği günlerde bile sorunlara çözüm bulmayı başarmıştı. Savaş boyunca Türkiye hem doğuda hem de batıdaki sınırlarında aktif olarak 1 milyon asker bulundurmuştu. Bu 1 milyon askerden 22 bini hastalık, eğitim zayiatı ve yeterli yiyecek giyecek yardımı ulaştırılamaması nedeniyle hayatlarını kaybetti. Türkiye aktif bir çatışmaya girmemesine rağmen savaşta bir gemisini de kaybetti. İngiltere'den satın alınan 4 denizaltının teslimi için yola çıkan Refah isimli gemi ve mürettebat, Haziran 1941'de denize açıldıktan kısa bir süre sonra Kıbrıs açıklarında torpido ile vurularak batırıldı. Gemide bulunan 202 denizci ve havacıdan sadece 50 kişi kurtarılabildi. Bu olaya İtalyan veya Fransız denizaltısının sebep olduğu düşünülmesine rağmen geminin kim tarafından batırıldığı halen bilinmemektedir.